Kahrolsun Siyonist enkazını göreyim, sana devlet diyenin yüzüne tüküreyim. Güzel insanlar, kıymetli müminler. Bugün Filistinli kardeşlerimiz elhamdülillah Allah'ın yardımıyla Siyonistlere karşı müthiş bir başarıyı Rabbim onlara ikram ediyor. Aman ha, böyle zamanlarda kesinlikle her zaman ve özellikle böyle zamanlarda kesinlikle gavurun yanında durmayın. Yok olayı dramatik bir şekilde şöyle böyle yapıyorlar diye asla asla yanlışa düşmeyin. Yarın ahirette Mevla Teala Hazretleri kulum, Filistinli kardeşlerinin yıllardır esaret altında, esaret altında zulmedilirken, kadınları katledilirken, her türlü hainliğe maruz kalırken, Beşik'teki üç beş yaşındaki çocuklar katledilirken, tarumar perişan edilirken hiç sesin çıkmayan sen bugün merhamet abidesi mi oldun, gavurun yanında durdun derse bu işin altından hiçbirimiz kalkamayız. O yüzden dolayı Rabbim Filistinli kardeşlerimizin her daim yar ve yardımcısı olsun. Kaybettikleri toprakları Rabbim inşallah kendilerine lütfeylesin. Kardeşlerimizi her türlü sıkıntılardan muhafaza eylesin inşallah.